Bu kaydı neden açtım? Meweng'le konuşuyor idim. Birkaç konu hakkında sohbet ettik. Kısa bir sohbet ama benim için çok değerli. Çok kötü olduğum bir konu. Kendime değer vermek, hayatımın merkezi olarak kendimi görmek benim zorlandığım bir konu. Miwenk başka insanların hayatımdan gelip geçici olduğunu bana anlatmaya çalıştı ama bunu zaten defalarca bana anlatmaya çalıştı farklı insanlar. Ben anlamamakta ısrarcıyım sanırım. Bazen bazı şeyler beklediğimiz gibi olmayabiliyor. Bu sınav da olabilir. Herhangi bir şey de olabilir. Hatta gün içinde yaptığınız bir yemek veya sabah içtiğiniz bir kahve bile beklediğiniz gibi olmayabiliyor. Bu tarz bir konuda genelde şey bakışı oluyor. Beklentiler insanı birazcık yorabiliyor. Ve önüne çıkan güzelliklerden zevk almasını zorlaştırabiliyor ama beklentiler hakkında şunu biliyorum ki iyi beklentiler olmasaydı birçok insan bir şeyleri bitirebilirdi. Ben de onlardan biriyim. Yarının beklentisi içindeyim her zaman ve yarını merak ettiğim için değil, sadece umut ettiğim için belki de devam edebiliyorum. Bu şekilde konuştuğum için Meweng'de Gökhan abi çok sinirlenebilir ama öyle gerçekten. Beklentiler hakkında böyle düşünüyorum. Söz konusu beklentiler aynı zamanda arkadaşlığı da içeriyor.
Bazen insanlar sizi onları gördüğünüz gibi görmeyebiliyor. En yakın arkadaşınızın en yakın arkadaşı olamayabilirsiniz. Her zaman vaktiniz olan bir kişiden vakit bulamayabilirsiniz. Bazen size çok meşgul olabilirler. Ki bunlar normal şeyler ama insanın en yakın arkadaşım diyebildiği birinden beklediği karşılık bu olmuyor genelde ve yine beklentiler yüzünden bu insanla geçireceğiniz güzel vakitler zehir zemberek oluyor açıkçası. Su içiyorum bu arada. Neyse. <clears throat> Bu tarz durumlarda bir şekilde geçici olmayacak bile olsa bu insanların her an gidebileceğini kabullenip kendimize odaklanmak en doğrusu. Yani ben öyle yapmıyorum ama siz yapmalısınız. Her şey bir gün geçiyor gerçekten. Gerçekten geçiyor ya, yalan yok yani. <laughs> Gerçekten her şey bir gün geçiyor ve şunu biliyorum ki beklemem gerek. Beklemem gerektiğini biliyorum. Geçecek. Ama işin en zor kısmı da bu, beklemek. Çünkü böyle zamanlar hiç <laughs> normal geçmiyor. Çok uzun sürüyor. Yani çok çok uzun sürüyor hatta bu zamanlar. Benim için geçmiş olan bir haftaya dönüp baktığımda aslında her şeyin dün olduğunu fark ediyorum. Ama koca bir haftayı geride bıraktım. Geride bıraktım dedimse de hala omuzlarımda, yani hala sırtımda bir ağrı var. <laughs> Taşıdığım saçma sapan bir yük var. Bundan bir şekilde kurtulmam gerektiğini düşünüyorum. Kurtulurum.
Beklentilerimiz için hayatın akışını değiştirmeye çalışmamamız lazım. Her ne kadar acı verici de olsa en yakın arkadaşımız bizi en yakın arkadaş olarak görmüyorsa onu buna ikna etmeye çalışmamak lazım. Ve Mivenk'in de dediği gibi en önemlisi vaktimizi biraz da <laughs> kendimize öncelikli görerek kullanmalıyız. Deneyeceğim ama bilmiyorum yapabilir miyim. Dediğim gibi beklemem gerek. Umarım beklemek işe yarar. Çünkü bir şey yapmamak çok zor ve tek elimde olan şey beklemek. Bu vakitlerin zamanını çıkar, bu vakitlerin keyfini çıkarmak, bu zamanların keyfini çıkarmak. Yapamayacağım. Yani deneyeceğim ama olmayacağını düşünüyorum. Bakalım. Bekliyorum. Zaman. Her ne kadar sevmesem de bir şeyleri zamana bırakmayı. Zaman.